Evet, gül, gül reçeli değil tabii ki de. Güle benziyor ama gelincik reçeli yapıyorum arkadaşlar. Şuradan biraz ayırdım. Şöyle bütün çiçeklerden. Bunlardan da ağrı kesici yapacağım. Şunları da ortalarındaki siyah yerlerini kesip atıyoruz. Ve ortalarındaki tohumlarını da ayırıyorum. Bahçeye ekeceğim. İnşallah da çıkar. Bu şekilde yıkıyoruz. Bir güzel bunu şimdi. Ondan sonra da devamını göreceğiz bakalım. Sıcak suyla şöyle birazcık üzerinden geçiyoruz. Çok yoğun bir rengi oluyor. O, o rengini azıcık hafiften atsın diye bir posta şöyle sıcak suyla süzüyoruz. Şöyle siyah bir su çıkıyor. O suyu süzmek için bir posta şöyle siyah rengi çıksın diye, güzel bir kırmızı salsın diye azıcık sıcak su döküyoruz üzerine. üç bardak şeker, iki bardak su, bir tane çubuk tarçın. Çünkü gelinciğin hiç aroması yok. Yani kokusu ve şeyi olmadığı için aroma katıyoruz. Bir tutam da karanfil. Biraz da limon suyu. Yapraklarımızı koyuyoruz. Yavaş yavaş. Bismillah.
Evet, reçelimiz oluyor. Gelincik reçelimiz. Rengin güzelliğine bakın. Şimdi birazcık kaynamaya bırakalım. Evet, şöyle birazcıkın, şöyle birazcıkın alıyorum. Az bir şey. Şöyle şuraya da koyuyorum. Bir soğusun bakalım. Soğumaya azıcık hemen bırakıyorum. Koyulaşmış mı? Görelim. Bu bir tık daha koyu. Soğuyunca belli oluyor. Bir bakalım bakalım reçelimize. Tadı çok güzel. Karanfil ve tarçın koyduğum için kokusu da harika. Aroması yok ama tadı var yaprakların. Çok da lezzetli bir şey. Tavsiye ederim. Ve reçelimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir böyle bir şey çıktı. Bir de böyle bir şey çıktı. Şurada da gördüğünüz gibi gayet koyu ve çok güzel oldu. Tadı da harika. Afiyet olsun bize. <laughs> Buyurun gelin beraber olsun. Hadi bakalım bir sonraki videoda ayırdığım <clears throat> kalan gelin.